Herkese tekrar merhaba. Ben Sbara Fadime Yılmaz. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Şimdi size bugün bu videoda kısaca size neşeden bahsetmek istiyorum. Neşenin öneminden bahsetmek istiyorum. Neşeyle yaratım yapabildiğinizi biliyor muydunuz? Bazılarımız biliyordu belki, bazılarımız bilmiyor. Bundan daha iyi nasıl olur? Neşeyle yaratım yapabilirsiniz sevgili dostlar. Lütfen neşeyle yaratım yapmayı deneyin. Kesinlikle neşeyle yaratımlarınızın çok güçlü olduğunuzu, çok etkili olduğunu göreceksiniz. Belki hemen göremezseniz bile bir süre sonra bunları yaşamaya başlayacaksınız benim gibi. Bundan daha iyi nasıl olur? Aynı zamanda Access'te de bir deyiş vardır, söyleyiş vardır. Para neşeyi takip eder diye. Bunu da unutmayın lütfen. Eğer bolluk bereketle ilgili bir sıkıntınız varsa belki bir yerlerde kendinizi katılaştırıp mutsuzluğa sürüklüyorsunuzdur ya da surat asmanın ciddiyet olduğuna inanmışsınızdır ya da inandırılmışsınızdır. Bu bakış açılarımızı temizlememiz gerekiyor. Bunları size küçük farkındalıklar vermek adına çekmek istedim bu videoyu. Ve neşenin öneminden bahsetmek istedim. Neşeyi lütfen yargılamayı bırakalım artık. Neşeyle çok güzel mucizevi gelişimler yaratabiliriz hayatımızda. Mucizelere gerçekten seyirci olabiliriz. Çünkü muhteşem açılımlar yaratacaktır. Eğer gerçek neşeyi alır kabul ederseniz sevgiyle, o neşe sizin hayatınıza muhteşem kapılar açacaktır. Ben hiçbir zaman neşeli olmayı bırakmadım. Ara ara terk ettiğimi sandım ama hayır, neşe beni bırakmadı. <laughs> Ve benim kahkahalarım hiçbir zaman da susmadı. Zaman zaman tabii ki kötü dönemler yaşadım ama sizlere de tavsiyem, elinizden geldiği kadar neşenizi lütfen kaybetmeyin. Neşenizi her zaman bir yaşamınızı yükselten bir şey olarak görün ve her zaman o neşeyle beslenin, o keyifle ve iç neşenizle, iç coşkunuzla beslenin. Başka birinin size getirip bir şeyler vermesini beklemeyin. Kendi iç coşkunuz size yeter de artar bile. Yeter ki orayla iletişime geçebilin diyorum. Bundan daha iyi nasıl olur, başka neler mümkün diyorum. Ve neşeye bakış açımızı değiştirmemizi ve bundan sonra daha neşeli, daha keyifli olmayı seçmenizi sizlere öneriyorum. Neşe bana çok güzellikler getirdi. Umarım sizlerin de hayatınıza güzellikler, coşkular, mutluluklar, bolluk, bereket getirecektir. Eğer siz kendinizi açarsanız neden olmasın? Her şey bizim için, her şey, evrende her şey bizim emrimizde. Ama eğer biz doğru kullanırsak o kanalları bize akacaktır. Yanlış kullanırsak da her zaman blokaj olacaklardır bunlar hayatımıza. Onun için bunu alıp kabul edelim. Neşenin ne kadar güzel, ne kadar doyurucu, ne kadar keyifli olduğunu fark edelim.
Örnek verecek olursak bir yerde bir kahkaha atan biri olduğu zaman hemen içimize bir keyif dolar. Sanki kendimiz kahkaha atmış gibi hissederiz. İşte bu gibi deneyimlerden de yola çıkarak fark edin lütfen. O çocukların o coşkusunu hatırlayın. Ne kadar güzel, saf bir coşkudurlar bizim o küçücük çocuklarımız. Ne kadar neşelidirler. Aynı şekilde küçük hayvanların birbiriyle oynaması, küçük kedilerin, köpeklerin, onlar da saf neşedir. Bunlar bizim hayatımızın güzellikleri. Artık biz de bunları bir fark edelim ve daha neşeli olmayı seçelim. Dünya çok güzel. Eğer siz daha güzel bir dünya yaratmak istiyorsanız daha çok kahkaha atabilirsiniz. Bundan daha iyi nasıl olur? Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.